Halk inanmıyor çoğu projeye artık. Dolayısıyla samimiyete inanıyor. Kim bence samimi olursa, hangi aday o samimiyetini seçmene en çok geçiren aday kazanacak bence. Çünkü işte ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Yok arkadaş, yoktur. Projelerinden seçim kazanan kim var ya? Eğri oturup doğru hakkını vereyim. Projeyle seçim kazanan bir önceki dönem Alsancak Belediye Başkanı.
Evet.
Gözle görülür bir şeyler var Alsancak'ta. Projesiyle kazanmış olabilir. Bu dönem bence seçmen şeyi arayacak. Samimiyet. İnanacak, projesi için değil, samimiyetine güvenecek, inanacak. O adaylar öne çıkacak.
Sen nasıl değerlendiriyorsun? Bu bir Ulusal Birlik Partisi Cumhuriyetçi Türk Partisi seçimi mi? Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne yapılan açıklamalara baktığımızda, biraz önce sen U B P'nin duruşunu anlattın. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden gerek duruşunda gerek yapılan açıklamalara baktığımızda bunun daha sonraki genel seçimlere yansıyacağı, hatta hükümetin devamı ya da sonlanmasını dahi getirebileceği bir seçim olarak görüyorum.
Elbette şimdi on sekiz belediye var. Örneğin bu on sekiz belediyenin on tanesini Cumhuriyetçi Türk Partisi kazandı, iki tanesinde farklı adaylar kazandı. Ulusal Birlik Partisi'ne yıkımdır. Böyle bir sonuç ortaya çıkarsa ve dolayısıyla erken seçimi tetikleyecek bir süreç olur.
Rüştünü de ispat edememiş olacak diyoruz.
Elbette yedi U B P'li belediye başkanı var. üç aşağı beş yukarı bunu koruman lazım başarılı olmak için. Aşağısı sorgulanır. Büyük şehirleri kaybederse örneğin sorgulanır. Erken seçimi de tetikleyici bir süreç olabilir.
on sekiz belediyeden ziyade büyük şehirleri kimin alacağı?
Elbette yani en çok odur önemli olan. Özellikle üç büyük şehir öne çıkar hep. Girne, Mağusa, Lefkoşa. Bu üç şehir önemlidir. Üçünde de yarış var. Şimdi üçünde kaybettiğini düşün C T P'nin.
İnanılmaz.
O da sorgulanır. Süreç bizi aynen işte bir Amerika modeli gibi iki partili sisteme götürüyor.
E bu tehlikeli değil mi biraz?
Ben bu konuda biraz daha farklı düşünürüm. Ben hatta iki partili dönemi yansıtabilmesi adına şeyin bile yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Meclisteki barajın dahi yükselmesini düşünüyorum.
Engel, evet, barajı.
Çünkü istikrarın başka türlü olabileceğini düşünmüyorum bu ülkede. Eğer yüzde on bir seçim barajı olsa bu ülkede bugün iki parti olacaktı. Bir muhalefet, bir iktidar.
E, öyle olacaktı.
Daha sağlıklı bir yapı olur diye düşünüyorum ben.
Siyasetin yeniden dizayn edildiğini düşünüyor musunuz?
Ben yeniden de dizayn edildiğini düşünmüyorum. Çünkü bu sorunun perde gerisinde işte Ankara müdahale ediyor gibi bir düşünce varsa tarihimizi, siyasi tarihimizi aşmalarını, yani hatta yetmiş dörtten sonraki siyasi tarihimizi bir okumalarını tavsiye ediyorum.
bin dokuz yüz seksen birden beri. Ah.
Ve bu çok da anormal bir durum değil. Çünkü burada ana yavru ilişkisi içerisinde geçen yıllar var. Hala daha da böyledir. Veren alan ilişkisi içerisinde geçen süreç var. Abi, kardeş, anne, evlat ama bir veren bir de alan var sürekli olarak. Ve bu ilişki bireysel hayatımızda böyledir. Sen benden sürekli borç para istersen ben de senden başka bir şeyler isterim.
Öyledir.
Bana çünkü gebesin. Siyasi tarihimiz bir incelensin. Tüm seçimler, iddiayla söylerim. Tüm seçimler. Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportu eğer yoksa, burada yaşayan yüz binlerce insan var.
Evet.
Nasıl çıkacak yurt dışına örneğin? Gene Türkiye üzerinden.
Türkiye üzerinden.
Bize İngiltere'den posta nasıl gelir ya? Mersin Turkey olarak gelir.
Evet.
Gelmez başka türlü.
Yeni bir meclise ihtiyaç var mı diye sordum ben. Bunlara yakışır mı yeni bir meclis binası diye gibisinden.
Şimdi
Tabii külliye noktasını açınca sorular da geldi. Sadece külliyede meclis yoktur. Külliyede başka şeyler de var, güzel şeyler de var diye.
onu diyen oldu mu?
Evet, yani mesajı geldi, soru geldi.
E, e, tamam. Çünkü ben onu söyledim de toplumsal bir tepki olarak üstüme gelinir ama bir şey değil, gene söyleyeyim. Bu ülkede meclise ihtiyaç var mı? Cumhurbaşkanlığına ihtiyaç var mı? Evet var. Ha derseniz devasa yapılara ihtiyaç var mı? Yok. Ama bunu sorgulayacak olan Anadolu halkıdır. Çünkü onların parasıdır burada yapılacak o devasa binalara gidecek olan. Biri bize bir şey söylemiyor ki. Demiyor yani sen vergilerinden bana vereceksin de sana böyle bir bina yapacağım demiyor ki bize biri.
Sormuyor.
Diyor ki ben geldim, param var, yapıyorum. Neden yapıyor ama bunu? Önemli olan budur. Ben sana söyleyeyim hani buna toplumun çok tepkisi de yoktur. Yani yüz yüz elli kişidir giden eylem yapan. Yani evet herkeste şu var ya ne gerek vardı. Ama yapılacaksa yapılsın, benden çıkmıyor ki parası. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yaptık? Diyoruz ya mesela gidiyor eylem yapmaya arkadaşlar. Külliye istemeyik, okul iste. E tam ne için yapmadık biz yıllardır okul ya? Biraz da samimi olmak lazım ya. Biz şunu alıştık. Biz parayı alalım. Aylıklarımız gelsin günüm gününe. Hem de yüklü gelsin. Hayatımız devam etsin. Lüksümüz gitmesin. Refahımız bozulmasın. E ama istediğimiz de olsun. E tamam da bu parayı verenin de bir isteği var.